Arkadaşlar bozuluyor, bir yana kayabilirsiniz. Kendiniz şey edersiniz. Hep aynı yönde gidip gelmeyelim. Sol ön, sol dış. Tersini aldık. Yan döndük. Biraz.
Değerli spor severler, sevgili Erzincanlılar, Recep Çetin'le orta saha on üç Şubat Şehir Stadyumunda ve tam orta sahadayız diyebiliriz. Bugün yirmi dört Erzincanspor antrenmanını bu statta gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz fiziki şartlardan dolayı e, tesislerde biraz zorlanıyor ve yarından sonra da yoğun bir kar yağışı bekleniyor Erzincan'da. Ve bugün zemini iyiken e, Ahmet Yıldırım e, statta antrenman yapmak istedi ve yarından sonra da artık yavaş yavaş Ankara Gücü maçı hazırlıkları devam edecek. Maç pazar günü saat on beşte, şu an saatte herhangi bir değişiklik olmadı ve tabii ki e, yönetim aslında bu stadın dolmasını istiyor. Bunun için yoğun bir çalışma sergiliyorlar ve bununla birlikte aslında yol almak istiyorlar. Ee, iyi bir başlangıçla e, şehrin havasını değiştirmeye e, yani talipler diyebiliriz. Çünkü zaten e, yönetime gelmeleriyle birlikte tamamıyla bir hava değişti ve ilk maçta alınacak güzel bir sonuçla da daha farklı bir yol izlenmesi bekleniyor. Takıma yeni katılanlar var. Savaş ve Kubilay takıma katıldı. Kaleci olarak da sevgili Ali yarın veya öbür gün takıma katılacak ama pazar günü kale Alper'de, bunun net bilgisini verebiliriz değerli dostlar. Ve bu şekilde antrenmanlarına devam ediyor. Bugün Ahmet Yıldırım'dan maç önü görüşlerini alacağız. Uzun bir aradan sonra aslında kendisiyle futbol üzerine bir e, sohbet gerçekleştireceğiz diyebiliriz. Çünkü bundan önceki sohbetlerimiz genellikle hep sıkıntılardan oluyordu. Mutlaka sıkıntılar yine devam ediyor ama artık cumartesi, pazar günü e, Ankara Gücü karşısında Ahmet Yıldırım istediği oyunu, istediği mücadeleyi ve istediği oyuncularla birlikte gösterecek ve bizler de onu yakın takipte olacağız. Bizler antrenmandayız, yakın takip ediyoruz ve tabii ki yirmi dört Erzincanspor'dan bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ve birazdan da Ahmet Yıldırım'dan sözlerini alacağız. Maç öncesi görüşlerini bizi izlemeye devam edin.
Değerli spor severler, takım kaptanımız Hüsamettin'le birlikteyiz. İkinci yarı başlıyor. Rakip Ankara Gücü ve takım e, kulüpte değişenler var. E, değişik bir hava oldu. E, nasıl değerlendiriyorsun bu süreci?
Valla ilk yarı çok güzel bir sezon geçirdik. Bayağı bir sıkıntılarımız oldu ama o sıkıntılara rağmen bayağı arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Elverişli, çok özgüvenli, çok iyi işler yaptık. İkinci yarıda yeni gelmiş arkadaşlarımız var. Onlar da bize çok büyük bir katkı sağlayacak. Hem camiamıza katkı sağlayacak hem takımımıza hem de şehrimize. İnşallah daha iyi bir ikinci yarı ve playoff'u zorlayacak bir takımımız olduğuna inanıyorum. Yeni yönetimimizle beraber bu işi başaracağımıza inanıyorum.
Peki,
Ve taraftarlarımızı da maçlara davet ediyoruz. Onlara yakışan bir şekilde bu e, tribünleri dolduracağına inanıyoruz.
pazar günkü maç çok önemli.
Evet, bizim için her maç çok önemli. Her maça davet ediyoruz. Her maçı deplasman içeride hiç fark etmez yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Değerli spor severler, teknik direktörümüz Ahmet Yıldırım'la birlikteyiz. İkinci yarı başlıyor. Zor bir rakip Ankara Gücü. Kulüpte değişimler var ve farklı bir havayla, takviyelerle birlikte yeni bir yirmi dört Erzincanspor diyebilir miyiz?
E, tabii ki. İkinci yarı değil, bu bizim ligin başlangıcı oluyor inşallah. E, sıfır puandan yukarılara taşımaya çalışacağız takımımızı. E, değişim var. O değişimi herkes çok net görüyor. Kulüp içerisinde hareketlilik, kulüp içerisinde hiç görmediğim kadar gelen misafirlerimiz bizi heyecanlandırıyor. E, inşallah oyuncularımıza da bu yönde çok iyi katkı olur. Maça hazırlanıyoruz. E, kolay maç değil. Ama e, dediğim gibi lige yeni başlıyoruz. E, iki tane transferimiz var. Bir tane daha transferimiz geliyor. Üç tane. E, tabii tabii söyle.
Söyleyebilir miyiz?
Savaş kaleci geliyor.
Kaleci geliyor.
Sol bek aynen.
Ali.
Ali Türkkan geliyor. Benim eski eski e, şeyim e, kalecim Sarıyer'de beraber çalıştık.
Ali Türkkan.
Bu zamanda hani çok alternatif olmuyor ama elimizde hem karakter olarak hem e, oyunsal anlamda çok iyi olan insanları, hoca, oyuncuları tercih ettik. Savaş onlardan bir tanesi. E, Kubilay Akyüz onlardan bir tanesi. Ali onlardan bir tanesi. Sol bekimiz Birkan Öksüz geliyor. O bir tanesi. Dört kişiyle transferimizi kapatacağız. Çünkü e, malum puan farkı çok açık gibi gözüküyor ama biz öyle düşünmüyoruz açıkçası. O yüzden lige yeni başlıyoruz. O lige yeni başlamamızın verdiği mutluluk, e, şimdi yeni gelen yönetimin e, yarattığı buradaki e, heyecan E, oyunculara verdiği güven, tesis içerisinde olan e, ilgi alaka bizi iyi motive ediyor. Lige yeni bir başlangıç yapıyoruz. Bütün taraftarlarımızı bu güzel başlangıcı inşallah galibiyet hediye etmek istiyoruz. O yüzden iyi hazırlanıyoruz, ciddi hazırlanıyoruz. Herkes rekabet içerisinde. Kimin oynayacağı belli değil. Ama her şey bu takımın ilk yarı yaşadığı problemleri yaşamadan e, iyi yerlere taşımak istiyoruz açıkçası.
Peki pazar günü rakip Ankara Gücü. Onlar da güçlü bir camia.
Tabii ki.
Her ne kadar onların da transfer tahtası kapalı olsa da yine de ellerinden geldiğince o gücü ortaya koyuyorlar. Nasıl bir oyun sergilemeyi düşünüyorsunuz?
Bizim oyun oyun e, şablonumuz Elazığ maçı haricinde e, ki orada herkes sanırım memnundu. Birazcık daha hücumsal anlamda e, topu önde tutabilmek, her zaman pasa dayalı. E, inşallah bunu daha iyi bir şekilde yansıtabilirim. Tabii gelen oyuncularımız belki tam hazır olmayabilir. Onlar hazır olduğu zaman bu takım çok daha farklı yerlere gelecek. Oyunsal anlamda Elazığ maçının bir tık iki tık üstünü sergilemeye çalışacağız. Tabi bu ağızla olmuyor, lafla olmuyor. Saha içerisindeki o motivasyonla oluyor.
Mutlaka.
İnşallah bunu da başarırız.
Hocam başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileriz.
Başarmak zorundayız. Başarmak zorundayız.
İnşallah hep beraber.
Eyvallah.
Hep beraber.
Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où t'es papa, où t'es?